Hepinize merhaba, MamiRight nokta com'da hoş geldiniz. Bugün sizlere bir sunucu tanıtacağız.
Ho.
Bugün sizlerle birlikte RonemaCraft'tayız.
Evet.
RonemaCraft bir hub sunucusu. Hacı Bey daha iyi bilir bu işleri.
Ben bu işlerle uğraştığım için çok iyi bilirim.
Hacı Bey çok iyi bilir. Eskiden sunucusu falan varmış.
Şimdi biz survival oynayacağız.
Aynen, biz şu an Survival'dayız. Survival'a girince karşınıza şöyle bir şey çıkıyor. Kasalar çıkıyor.
Kutular bunlar.
Güzel güzel kasalar var. Kalite diyor bak mesela. Kalite beş yıldız diyor kanka. <laughs> Ciddi olamazsın.
Kalite tecavüz değildir.
Kalite petler var. Marketten şu anlık anladığım kadarıyla iki tane var. Turtle Pack var, bir de Raccoon Pet var. Kemalcan Parlak olmak isterseniz bu pet alabilirsiniz. Pet sistemi, bir de slash turnuva yazarsanız burada da çok güzel bir sistem yapmışlar. Bakın turnuvada şu an üç çeşit var. Blok kırma, üretim ve öldürme yarışması var. Blok kırmaya girerseniz zaten burada sıralamalar vesaire her şey belirtilmiş. En çok blok kıran mesela şu an R V S diye bir arkadaşımız varmış. altmış iki bin sekiz yüz blok kırmış. Ayıp yani. Üretim yarışması gördüğünüz. Üretimde şu an bir bozukluk var galiba. Hiç kimse çıkmıyor. Ha, elli bin fener üretti.
elli bin tane fener.
elli bin fener bu biraz zormuş yani. Bunu başarana helal olsun diyorum. Öldürme yarışmasında da Hacı Bey'le iddialıyız. Her an.
Tabii.
Her an şu listede ilk iki kaparız. Yoksa bu ne oğlum? Cehennem havuzu. Hey ben Nether'ı koruyorum diyor. Ruh kumu kırarak özel getirmiş olduğum kasadan kazanmaya ne dersin diyor. Bak bak.
Üf. Bakalım.
Yani bakın Nether'a gidiyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz ha. Kum kazıyorsunuz, size özel, bak özel kasa veriyor. Ruh parçasını da dönüştürüyorsunuz falan. Burada özel Nether kasası var kanka. Beni şunu da bir çeksen. Şurada abda gördüğünüz girişteki şu kaptanı bir sağ tık yapıyorsunuz. Buradan Ronema dünyasına gidiyorsunuz kardeşim. Evet bakın.
Biz bir takım olabilir miyiz ya?
Kanka onu bilmiyorum da dünyanın en iyi lobisi mi desem ne desem. Yani burada inek bol ya. İnek bol oğlum. Sen normal sunucunda böyle bulabiliyor musun?
Ben sana vuramıyorum.
Bilmiyorum.
Oy.
Oy.
Mami gördün mü?
Kanka ben ne gördüm? Ben ne gördüm az önce?
Bak bak izle.
Yap bakayım. Oy oy oy. Oğlum bu gerçek hayat mı yoksa şu an Minecraft mı? Bak bir de bak oğlum.
Bu ekiyor üstüne.
Aha ekiyor lan ekiyor. Resmen bu şey doğayı koruma projesi kanka. Kamu spotu gibi bir şey çekiyoruz.
Biz
Bak şu an bir kamu spotu çekiyor olabiliriz. Şu an Warp ihaledeyiz. Burada sanırım aynen tahmin ettiğim gibi oyuncular burada işte açık arttırma açıyorsunuz ve satmak istediğiniz itemleri kolayca buradan satabiliyorsunuz. Gayet güzel bir sistem. Warp takastayız şu an. Buraya geliyorsunuz. Burada dönüştürücü köylülerimiz var. Canım köylülerim nasıl güzel bakıyorlar. Gördüğünüz gibi burada sunucu içinden veya işte siteden aldığınız şeyleri dönüştürebiliyorsunuz burada. Mesela bak kanka otuz iki demir veriyorsun. Ronema coin alıyorsun. Arkadaşlar giriyorsunuz, kasıyorsunuz, işte base falan yapıyorsunuz kendinize, sistem kuruyorsunuz. Demir buldunuz, şeker kamışı buldunuz. Buralardan dönüştüre dönüştüre Elon Musk alabiliyorsun. Şu an var Envoy'dayız. Envoy'da burada diyor ki etkinlik başlayacakmış sanırım anladığım kadarıyla. Buradan sandık yağıyor ve siz topluyorsunuz. Yani bak havadan para yağıyor ya sunucuda.
bundan farklı farklı itemler.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Oy.
Gerçek hayatta olsa yüz yıl daha yaşamak istersin ama bu sunucuya üye olmuyorsun. Ayıp değil mi kardeşim? Arkadaşlar Hub'dan burada sağ tarafta gördüğünüz gibi çok klas bir Çiftçimiz var. Çiftçiye tıklıyorsunuz. Sağ tık yapıyorsunuz. Burada size diyor ki çiftçi satın al. Peki çiftçi ne yapıyor? Adeta kendinizi işçi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bak yetmiş beş bin coin'e. Ne diyor çiftçi? Bazı ürünleri topluyor. Kendi kasasına biriktiriyor. Sonra siz onu alıyorsunuz diyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle RoneMaCraft serverında beraberdik. RoneMaCraft'ın Survival bölümündeydik. Başka oyunları da var. Aşağıdaki linklerden sitelerine veya I P'sine vesaire her şeye ulaşabilirsiniz. Esenlikle kalın.
Big moves, I'm that dude. Bet I see you from the top, yeah, real soon. Looking down on the haters that I've been through. Told them I'll see you later, yeah.